Critical Role'un D and D kampanyalarını kitlelerin beğenisini kazanan sürükleyici hikayelere uyarlamadaki başarısı, en son animasyon dizisi The Mighty Nein'la devam ediyor. D and D'nin popülaritesi son yıllarda büyük bir artış gösterdi ve bunda YouTube'un Critical Role dizisinin oyuncu kadrosu gibi inanılmaz hikaye anlatıcıları ve işbirlikçilerinin de büyük payı var. Kampanyalarının ilk animasyon uyarlaması olan The Legend of Vox Machina'nın popülerliğiyle birlikte Prime Video, The Mighty Nein'da çok daha karmaşık ve kapsamlı bir macerayı uyarlamak için ekiple tekrar çalışmaya karar verdi. Dizi, benzer animasyon stilleri, mizah anlayışı ve o diziden geri dönen birçok oyuncu kadrosuyla Vox Machina hayranlarına tanıdık geliyor. Ancak The Mighty Nein çok daha iddialı bir girişim. Birden fazla dünyayı kapsıyor ve benzersiz hedefleri olan dağınık ve yorgun bir grup gezginin bir araya gelip sık sık dağılmalarını konu alıyor. Ancak bu dizideki uygulama olağanüstü ve hepsi bir araya gelerek öncekini aşan bir şey yaratıyor.
Mighty Nein, renkli karakterlerle dolu zengin bir dünya kuruyor.
The Mighty Nein, ilk bölümden itibaren daha geniş bir dünyayı tanıtması ve ana karakterleri yavaş yavaş tanıtmasıyla The Legend of Vox Machina'dan açıkça ayrılıyor. Birçok Critical Role hayranının aşina olacağı bir D and D hikayesinin uyarlaması olarak, orijinal hikayeye veya arkasındaki yaratıcılara ne kadar aşina olurlarsa olsunlar, izleyiciler için yeni bir şeyler yaratmak adına hikayede de özgürlükler kullanıyor. Bu, başlangıcın biraz daha yavaş olduğu anlamına gelse de, elde edilen sonuç buna fazlasıyla değer. The Mighty Nein, The Legend of Vox Machina'dan açıkça daha geniş bir dünyayı tanıtması bakımından ayrılıyor. İlk sezonun sekiz bölümü boyunca bu karakterlere aşık olmak ve her başarıyı kutlamak çok kolay. Mizahı şaşırtıcı bir derinlikle harmanlıyor ve açıkça çok fazla karmaşıklık ve zenginlik katılmış karmaşık karakterler sunuyor. Benzer şekilde, diziye önemli pozisyonlarda katılan birkaç inanılmaz yeni oyuncu kadrosu da bu alandaki her şeyin önemli bir yükselişi gibi hissettiriyor. Sonuç, benzersiz karakterlerden oluşan ilgi çekici bir kadroya sahip, göz alıcı bir fantastik dizi ve yepyeni bir dizi olmasına rağmen inanılmaz derecede cilalı. Diğer diziler gibi bu hikayenin hayatına parlak hikaye anlatıcıları arasında yıllarca süren bir mücadele olarak başlamış olması, karakterlerin zaman içinde denenmesi, test edilmesi ve genişletilmesiyle daha da rafine hale geliyor. Ve The Mighty Nein, bu hikayeye geri dönüp bakmaktan, önemli ayrıntıları genişletmekten ve tartışmasız mükemmel bir şey ortaya çıkarmak için en heyecan verici anları yakalamaktan faydalanıyor.
Mighty Nein, bugüne kadarki en iyi D and D uyarlaması. Vox Machina efsanesi, D and D hikayelerinin dünyasına daha anlaşılır bir formatta uyarlanmış harika bir giriş niteliğinde ve D and D oyunlarının aşinalık yaratan temel unsurlarının çoğunu koruyor.
Ancak Mighty Nein, bir dünya, bir büyü sistemi, toplumlar ve medeniyetler yaratarak ve bunların hepsini birbirine bağlı hissettirerek çok daha ileri gidiyor. Sonuç, daha karmaşık, ancak aynı zamanda Fantastik T V dünyasına inanılmaz bir şekilde uyum sağlıyor. The Mighty Nein, birinci sınıf Fantastik T V dizileri arasında yerini almayı başaran inanılmaz bir macera dizisidir. Yazımdan karakter gelişimlerine kadar her şey iyi tasarlanmış ve tamamlanmış hissettiriyor. Elbette bu sadece birinci sezon ve ikinci sezon onaylandı, yani hikayenin daha da gelişmesi için bolca alan var. Ancak bu kahramanların yolculuğunun başlangıcından itibaren büyüleyici. Oyuncu kadrosunun karakterlere derinlemesine dalıp hikayeye hayat verirken sergiledikleri etkileyici performanslardan bahsetmiyorum bile. Mighty Nein, birinci sınıf bir fantastik T V dizisi olarak yerini hak eden inanılmaz bir macera dizisi. Her bölümün kapsamlı gelişim bölümleri, kahramanlar ekranda olduğundan biraz daha yavaş ilerlese de, hepsi her şeyi birbirine bağlayan ve baştan sona yaşanan ilerleme ve büyümeye yatırım yapmayı daha da değerli kılan zekice bir şekilde kurgulanmış. Mighty Neine'ı yürekten tavsiye ederim. The Mighty Neine'ın ilk üç bölümü on dokuz Kasım'dan itibaren Prime Video'da yayınlanacak ve birinci sezonun sonraki bölümleri her hafta çarşamba günleri yayınlanacak.